İsterim. Ne kışı seviyorum, ne sonbaharı. Gönlümün gül verdiği yazı isterim. Yağmur yağsın yüzüme, vursun buharı. Sevginin tat verdiği sızı isterim.
Karlı dağlar gibi dumanlı başım, leylim leylim leylim. Ne baharım bellidir ne de kışım.
Alnımda kader adlı gizli yazının üstüne çıkamadım normal hızının. Elveda ettiğim o göçmen kızının zülfünü tel gerdiği sazı isterim.
Aman aman. Dön gel melek yüzlüm, dön gel şirin sözlüm, dön gel ceylan gözlüm.
Bedenim doğu ile, gönlüm batıyla, hukukun adaletin yüksek katıyla, Bolu beyine karşı beyaz atıyla, Köroğlu'nun girdiği hızı isterim.
Benim yarimim, yollar benim canımı, eller benim aşkımı.
Aşk gezip dolaşırken yoklar solumu. Ne var ki kimlik yaşım kırmış kolumu. Çok güzeller bekliyor her gün yolumu. Kalbinin çul serdiği kızı isterim.
Deli ozan dertli çalar sazını. Leylim leylim leylim.
Ağzı olan konuşup nasihat eder. İnancımın gereği istemem peder. Bunaldığım zamanlar bilene gider. Hep aklımın erdiği vaazı isterim. Hep aklımın erdiği vaazı isterim. Vaazı isterim.
Dön gel melek yüzlüm, dön gel şirin sözlüm, dön Gel ceylan gözlüm, kaşı kara. Dağlar verin yarimi, yollar verin canımı, eller verin aşkımı.
Dağlar verin yarimi, yollar verin canımı, eller verin aşkımı.
Dağlar verin yarimi, yollar verin canımı, eller verin aşkımı.